Merhaba sevgili arkadaşlar. on yedi Mayıs Çarşamba İstanbul koşu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. İstanbul'da dokuz koşulu yarış heyecanı olacak. Ben kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyanın ilk ayağında dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Halit Gökçe ile piste çıkacak olan altı numaralı Laura Chorus isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Berkant Gökçe ile piste çıkacak olan bir numaralı Heva isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise İsmail Yıldırım'la piste çıkacak olan iki numaralı Josephine isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Eray Çizik'le piste çıkacak olan bir numaralı Little Frankel isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan üç numaralı Be As Good As Mum isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Erhan Aktuğ ile piste çıkacak olan on numaralı Sky One isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Vedat Abiş'le piste çıkacak olan üç numaralı Zincir Koparan isimli safkana vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Yusuf Cengiz'le piste çıkacak olan üç numaralı Mataracı isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise dört ve yukarı Arapların iki bin dört yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Sadık Altay'la piste çıkacak olan iki numaralı Oğlum Utku isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Hışman Çizik'le piste çıkacak olan beş numaralı Güçalp isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Eray Çizik'le piste çıkacak olan üç numaralı Eser Alp ve Ali Yıldız'la piste çıkacak olan dokuz numaralı Arısan isimli safkanlar gerçekleştirebilir.
Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Tolga Yıldız'la piste çıkacak olan beş numaralı Marvel'in isimli safkanı günün ilk banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda da siz yarış sever arkadaşlarıma Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan iki numaralı Sıkı Dost isimli safkanı günün bir diğer banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise dört ve yukarı İngilizlerin iki bin iki yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Eray Çizik'le piste çıkacak olan üç numaralı Bikati isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Vedat Abiş'le piste çıkacak olan iki numaralı Tarma Tepebi isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Erhan Aktuğ ile piste çıkacak olan altı numaralı Mandacan isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan beş numaralı İshakhan isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Vedat Abiş'le piste çıkacak olan dört numaralı Halaluka isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Furkan Yüksel'le piste çıkacak olan dokuz numaralı Stay Free isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dokuzuncu ve son yarışına geldiğimizde ise dört yaşlı Arapların iki bin metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Eray Çizik'le piste çıkacak olan bir numaralı Doğan'ın Ateşi isimli safkanı günün bir diğer banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Benim İstanbul yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.